Gerek üniversitelerdeki sigortacılık bölümündeki öğrenci kardeşlerimizde, gerekse sigortacılıkla ilgili Sigorta Akademi'nin eğitimlerinde çeşitli satış kaynaklarıyla yapılan görüşmelerde, sohbetlerde, eğitimlerde en çok karşımıza şu çıkıyor. Sigorta poliçe satışında kilit nedir? Evet, bunun bu kilitlerle ilgili birçok video ve paylaşımı zaten eğitimlerimizde paylaşıyoruz. Ancak şunu hemen belirtmekte fayda var. Bir sigortalıyla sigortacının iletişiminin başlangıcı çok çok önemlidir. Ve bu iletişimin başlangıcı devamına yön verecektir. Burada şunu belirtelim. Bir sigortalıyla iletişime başlarken ya da sigortalı adayıyla ağzımızdan çıkan ilk on beş yirmi beş kelime onunla muhtemelen tüm diyalogumuzun, tüm hayatımızın en önemli bölümüdür ve ağzımızdan çıkan ilk on beş yirmi beş kelimeyi çok dikkatli, çok iletişime açık seçmemiz gerekiyor. İkinci konu, bütün satışların yüzde seksen beşi geç ışıklarıyla yapılmaktadır. Geç ışıkları bir görüşmenin başlangıcından itibaren sigortalının, sigortalı adayının sigortacıya söylediği her olumlu işarettir, her olumlu sözdür. İşte poliçeyle ilgili ya da ürünle ilgili, hizmetle ilgili söylenen her olumlu söz bir anlamda sigortacının geç ışığı ve poliçe satmaya devam edeceğini göstergesidir. Geç ışıklarını mail ortamında da bir mesajla da yakalayabiliriz. Örneğin WhatsApp'tan yüz yüze ya da telefonda da yakalayabiliriz. Bununla beraber sigortalıya iletişimin başında mutlaka pozitif paylaşımlar çok değerli olacaktır. Etrafta görmüş olduğunuz güzel bir nesne ya da sigortalı ile ilgili başlangıçta söylenilebilecek olumlu bir söz iletişimin devamı açısından çok değerlidir.